Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Platinum tam çözüm bölüm 51'e hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde mistik Pokemon'lardan Shaymin'i yakalamıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Bir etkinlik yapacağız ve koda ihtiyacımız var. Kodu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kodun nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız kanalın ana sayfasında yer alan topluluk sekmesinin altındaki paylaşımlardan faydalanabilirsiniz. Ben kodu yazdım, aktifleştirdim ve Pokemart'a giriyorum. Yeşil şapkalı abimiz yine etkinlik itemini vermek için burada. İyi akşamlar, sen Emre olmalısın, senin için bir hediyem var, al bakalım dedi ve bize Azure Flüt'ü verdi. Azure Flüt sayesinde bu etkinlikteki mistik Pokemon'u Arceus'u çağırabiliyoruz ama bu Azure Flüt'ü her yerde kullanamıyoruz. Bunu kullanmak için Spear Pillar'a gitmemiz gerekiyor. Spear Pillar'a gitmek için de bu bölümdeki ilk durağımız Oreburgh şehri olacak. Oreburgh şehrinden Spear Pillar'a zaten defalarca kez gittik daha önce. Yolu ezbere biliyoruz. Hatta son gidişimizde orada Dialga ve Palkia'yı yakalamıştık. Ama Arceus'u tabii ki görmemiştik çünkü yanımızda Azure Flüt yoktu. Ve çok uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Bu yolculuk sırasında mutlaka birçok repel'e ihtiyacımız olacak ve birçok Hidden Move'a. Bunlardan ilki tabii ki buraya gelmek için Fly ve buraya geldikten sonra Surf, Rock Climb, Strength lazım olacaktır. Bunların dışında kalan Waterfall, Defog, Cut, Rock Smash bunlara gerek yok. Onlarsız ilerleyebiliyoruz. Arceus'la karşılaşmayı çok ama çok istiyorum. Ona sormak istediğim birkaç soru var hatta. Biliyorsunuz ki Arceus hakkında bazı söylentiler var. Dialga, Palkia, Giratina ve diğer 3 göl Pokemon'un Arceus tarafından yaratıldığı söyleniyor ve ona bu yüzden yaratıcı Pokemon diyorlar. Gerçek mi değil mi? Bunu Arceus'a sorarak öğrenebiliriz. Tabii ki Arceus bize bam güm saldırmazsa, soru sormak için fırsatımız kalırsa ve Arceus'u yakalamak oldukça zor olacak. Tek nedeni yüksek level olması değil ve kesinlikle yüksek level bir Pokemon. Karşılaşacağımız en yüksek leveldeki Pokemon Arceus olacaktır. Ama onun dışında Arceus'un hareketleri tam bir anti Pokemon avı hareketleri. Refresh'i var, Recovery var. Bunlar da o Pokemon'u yakalamayı çok ama çok zor hale getiriyor. Ve bu yüzden bu Pokemon avındaki taktiğim her zamankinden biraz farklı. Fark ettiyseniz yanımda Köle Şok yok. Çünkü onu Paralyze yapmanın çok bir anlamı yok. Paralyze yaptığım an Refresh kullanacak ve üzerindeki Paralyze'dan kurtulacak. O yüzden Köle Şok'un bu Pokemon avında hiç ama hiç yeri yok. En azından ben kullanmayacağım. Ve bu Pokemon avında yanımda özellikle Arceus için getirdiğim bir Pokemon var. Dialga. Palkia da olabilirdi. Ben Dialga'yı aldım. Elime Dialga geldi. Nedeni de tamamen Heal Block hareketine sahip olması. Benim Pokemon'larım hiçbiri Heal Block hareketi bilmiyor ve öğrenemiyor.
O yüzden daha önce yakaladığım efsanevi Pokemon'lardan Dialga'yı kullanacağım burada. Heal Block rakip Pokemon'un heal yapmasını, HP'sini doldurmasını engelliyor ve Arceus'un Recover hareketi var. Zaten Pokemon'un üzerinde Paralyze kullanamıyoruz, durum hareketleri kullanamıyoruz. HP'sini azalttığımız zaman da Recover kullanılıyor. En azından Recover'ı bir şekilde engellemem gerekiyor ki Poketopu atmak için fırsat bulayım ve Poketopu attığımda da HP'si az olsun. Bu iki durumu sağlamak için benim Heal Block kullanmam gerekiyor. Heal Block için de yanıma Dialga'yı aldım. Umarım Dialga burada işe yarar. Başka taktiğim yok. Dialga'yı karşısına koyacağım. Dialga tanklayacak, Dialga saldıracak, Dialga heal block yapacak ve ondan sonra ben Poketopu atacağım. Yaptığım tek şey bu. Ve oyunu gece vakti oynadığım için ben Dusk Ball'u kullanacağım. Spear Pillar'a geldik. Artık Azure Flute'u kullanabiliriz ve hiç kullanmamıza gerek kalmadan şu önümüzdeki taş bloğu bir adım daha attıktan sonra, onun ortasına geldikten sonra Azure Flute ses çıkarmaya başlıyor. Azure Flute'u üflemek ister misin? Tabii ki flütleri üflemeyi seviyoruz. Bizim en büyük hobimiz flütleri üflemek. Bakalım ne olacak flütü üflediğimiz zaman. Ve birdenbire yukarıya doğru uzanan merdivenler belirdi önümüzde. Bu merdivenler çıktığımız zaman da Spear Pillar'ların, yani mızrak sütunların gerçekten de mızrağa ne kadar benzediğini, adını nereden aldığını çok net görebiliyoruz. Ve bu bizim atabileceğimiz son adım. Bir adım daha attıktan sonra Arceus'la savaşmaya başlıyoruz. Ondan kaçamıyoruz. O yüzden item kullanmak istersek, taktik değiştirmek istersek, Pokemon'ların yerlerini değiştirmek istersek ve save yapmak istersek, her şeyden önemlisi yapabileceğimiz son yer burası oluyor. Ben de hemen save yapıp geri döneceğim. Save'imi yaptım. Artık Arceus'la savaşmaya başlayabilirim. Ve Arceus tam karşımızda. Savaşımız başlıyor. Emre Arceus'a karşı, bakalım Arceus'u yakalayabilecek miyiz? Oldukça zor olacak. Çünkü kendisi tam 80 level, karşımıza çıkabilecek en yüksek leveldeki Pokemon Arceus tabii ki ve onu yakalamak da bir hayli zor olacak levelinden ötürü. Ben Heal Block'la başlıyorum. İlk önce Recover kullanmasını engelleyelim. Sonra saldırarak HP'sini azaltalım ve bir yandan da tabii ki Dialga'nın tanklaması gerekiyor. O yüzden pot basmam gerekebilir. Ve boş vakitim kalırsa da, <laughs> umarım kalır, Heal Block'tan boş vaktim kalırsa ve Pokemon'u tanklamaktan boş vaktim kalırsa Poketop'u atacağım ve onu yakalamayı bekleyeceğim. Umarım başarılı olabiliriz. Çok zor bir Pokemon avı. Dediğim gibi burada Master Ball kullanmakta fayda var. Roar of Time'la başlıyoruz. Bakalım ne kadar HP'sini götüreceğiz. 150 atak power'lı Dragon tipi bir saldırı çok fazla vuracaktır. Ama Arceus bunu kaldırabilir.
Yalnız HP'si yarıya bile gelmedi. Gerçekten Arceus çok güçlü. Bir Roar of Time daha kullanabilirim. Tabi bundan sonra kritik vurmasını istemiyorum. Kritik vurursa Pokemon faint olabilir. Pokemon avlarında istemediğimiz tek şey kritik vurması Pokemon'ların. En kötü zamanlama Pokemon avları. Onun dışında savaşlarda istediğiniz yerde kritik vurabilirsiniz Pokemon'larla. Ama efsane Pokemon avlarında kritik vurmak çok ama çok kötü olabiliyor. Kritik vurma. Güzel. HP'si kırmızıya geldi. Üstündeki heal block da kalktı ama heal block kalksın, maalesef ben burada şu an heal block kullanamam. Çünkü Pokemon'umu bir yandan tanklamam gerekiyor. O yüzden ben bu round'u pot basarak harcayacağım. Bir sonraki roundda heal block kullanacağım. Böylece iki round biraz çöpe gitmiş gibi olacak. O süre zarfında Arceus Recover kullanırsa onu yakalamak daha da zor hale gelecek. Bu sefer de HP'sini azaltmak için birkaç round kaybedeceğim ve Poketop'u atmak için fırsat bulamayacağım. İşte Arceus'u yakalamak bu yüzden biraz sıkıntı. Çok fazla vuruyor. Refresh kullanıyor. Recover kullanıyor. Bizi de çok zor duruma sokuyor. Bakalım bir sonraki roundlarda neler yapacağız. Bu sefer de bir heal block atıyorum. Ondan bir saldırı gelmedi. Recover gelmedi. Tekrar HP'sini azaltmam gerekiyor şimdi. Roar of Time. Kritik vurma. Iskalama. Iskalarsa da ayrı bir dert. Roar of Time'ın accuracy'si yanılmıyorsam 90'dı. Yani ıskalama ihtimali var az çok. Iskalarsa bir roundda öyle kaybetmiş oluyorum. Güzel. HP'si güzel bir yerde. Kırmızıya gelmedi ama Slash'imiz var. Slash'e kritik vursam bile Slash'in sonuçta kritik vurma ihtimali biraz yüksek. Çok fazla vuramayacaktır Arceus'a. Evet, güzel. Artık Poketop'u atabilirim. Üzerinde Heal Block da var. Ve benim daha önce söylediğim gibi kullanacağım Poketop'u Dusk Ball olacak burada. 45 tane var. Yeter de artar diye düşünüyorum. Zaten 45 taneye kalmadan Arceus'un hareketleri bitecektir. PP'leri. PP'lerin bitmesi şu demek. Şimdi Arceus'un hareketleri çok güçlü hareketler. Çok güçlü hareketlerinde PP'leri otomatikman düşük oluyor. Düşük olunca da onları bitirmek çok kolay oluyor. Ve bütün PP'ler bittiği zaman efsanevi Pokemon'lar avlarında çok büyük sıkıntı oluyor. Çünkü HP'leri zaten kırmızıda, hareketleri bitiyor ve saldırabilmek için kendi HP'lerinden feda etmek zorunda kalıyorlar. Recoil oluyor. Öyle olunca da Pokemon'lar fainted oluyor bir saldırıdan sonra. Tabii ki biz bunu istemiyoruz. Pokemon'un kendini fainted etmesini kesinlikle istemiyoruz. İkinci Poketop'umuz Dusk Ball'umuz geliyor. Bakalım ikincisini de yakalayabilecek miyiz? Bir. Hayır, tabii ki yakalayamayacağız. Future Sight hiç önemli değil. Future Sight de bize çok fazla hasar veremez. Hala üzerinde Heal Block var. Bir Dusk Ball daha atacağım.
Güzel, iki defa sallandırdı. Bizi biraz heyecanlandırdı. İyi işaret bu. Yakın zamanda yakalanacaktır. Dördüncü Dusk Ball'umuz. Poketopu atma işimiz biraz daha hızlandı. Daha seri hale geldi. Uzun zamandır Recover kullanamıyor. Heal Block'tan kurtulamıyor. Bakalım kurtuldu mu? Future Sight geldi. Heal Block'tan kurtulup kurtulmadığını round'un sonunda anlayabiliyoruz. Ama hala üzerinde. Ben bir Dusk Ball daha atabilirim. Dialga'nın burada fainted olma ihtimali var. Kaç tane Hyper Beam kullandığına emin değilim. Belki Hyper Beam'lerin hepsi bitmiştir. Ama Hyper Beam kullanırsa Dialga'yı şu an fainted edebilir. Kullanmadı. Heal Block da üzerinden kalktı. Hemen Heal Block atacağım. Heal Block atmayacağım. Vazgeçtim. Max Pot basacağım. 2 round kaybedeceğiz yine. Max Pot basacağım. Heal Block kullanacağım. 2 round boyunca Poketop'u atamayacağım. Ama olsun. Dialga'nın ayakta kalması çok daha önemli. Bir yandan da Arceus PP'lerini tüketiyor tabii ki. Mevzu savaşın uzun sürmesi değil aslında. Arceus'un PP'lerinin bitmemesi gerekmesi. Eğer biterse kendini fainted yapacak. Biz bunu istemiyoruz burada. Şimdi sıra Heal Block'ta. Sanırım Recover'ların hepsini harcadı. Uzun zamandır Recover kullandığını görmüyorum ama Recover'ların hepsini harcamış olamaz. O kadar kullandığını sanmıyorum. Belki de tamamen tesadüftür. Fırsatımız varken biz Dusk Ball atalım. Arceus ne kadar yanlış hareket, yanlış hamle yaparsa bizim için o kadar iyi. Bir Dusk Ball daha ama Arceus yine yakalanmadı. Ve bundan sonra karşılaşacağımız bütün sahneler aynı olacak aslında. HP'si az, Poketop atacağım. Recover basarsa, Heal block'u biterse Heal block atacağım. Recover basarsa HP'sini azaltacağım ve tekrar Poketop'u atacağım. O yüzden bundan sonrasını hızlı bir şekilde geçebiliriz. Pokemon'u yakaladığımda görüşmek üzere. Ve işte bu. İşte bu, Arceus'u yakaladık. Harika. Beklediğimden daha az yorucuydu. Güzel oldu. Ve böylece Arceus Pokédex'imize, koleksiyonumuza, aramıza geldi. Hoş geldin Arceus. Sana soracağımız birkaç soru var ama bunların hepsini tabii ki bölümden sonra soracağız. Arceus'u da yakaladık. Kaldı çok az Pokemon. Kaç Pokemon kaldı? Çok az Pokemon. O kadar da az değil. Ama hala yapmamız gereken, yakalamamız gereken Pokemon avları var, Pokemon'lar var. Ve Escape Rope kullanıp yine buradan daha önce yaptığım gibi kaçacağım. Buradan yürüyerek çıkmak yok. Escape Rope ya da Dig'e ihtiyacım olacak. Sanırım Escape Rope bayağı aşağıda. Evet, sonradan aldığım için en aşağı inmiş. Escape Rope'umu bastım ve buradan çıktım.
Ve böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon avında görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.